Merhaba değerli arkadaşlar. Tekrar aramıza hoş geldiniz. Bugün özel bir test için burada değiliz ama keyif atışları, aynı zamanda pelletlerle ilgili ufak tefek testler yapıyoruz. Size birkaç tane grupman çalışması yapmaya çalışacağız. Onları göstereceğiz. Aynı zamanda sonda da bir iki eğlenceli atışımız olacak. Silahlarımızın bir tanesi Nova Compact 5.5 mm. Diğer silahımız da Nova Compact 6.35 mm. Bakalım bu sefer grupmanların hepsini aynı hedefe atmıyorum. Tamam mı?
Bir daha kameraları kontrol edeyim. Ne olur ne olmaz.
Yine sesini duyduğunuz gibi rüzgarlı bir hava.
Tamam, burası burada.
O zaman ben şunları şöyle çıkarayım. Heh. Rüzgar kesilince nasıl oluyor ama?
İşte böyle.
Bence güzel.
Evet, bir yana. Aha. Süper oldu. Evet.
Bu yeterli.
Şunu vurduralım, ben içimize bak.
Gel gel tarafa gel, video çek.
Yoksa indirikte.
Güzeldir. 5.5 ile 25 metrede ufak bir çalışma. Kesebiliriz birader. İşte bu tatlı oldu. Değil mi? Biraz da 6.35 Nova Compact'la grupman denemeleri yapalım. İlk olarak JSB Exact King 25.39 grain.
<laughs> Zımba.
İyi.
Bak gıcık olmayacakmışım. Yine yiyor.
Bu da güzel.
25 metreden pelleti bıçakla kesebilecek miyiz? Denemelere başlayalım bakalım.
Hazır mıyız birader?
Evet.
Komutla beraber. At. Az sağında sanırım.
Gördüm.
Hazır mıyız?
Evet.
Komutla. At. Bu nerede?
Çok dibinde.
Tamam. Tekrar iptal ediyorum. Bir daha başlatacağız. Hazır mıyız?
Bir saniye. Evet.
Komutla. At. Yine solunda değil mi?
Bu sefer solunda.
Hazır mıyız?
Evet.
At.
Hayırlı olsun.
At. Sanırım ikiye bölmüşsün gibi. Ne dersin?
Bakalım mı?
Bakalım.
Gidelim bakalım. Efendim yavaş çekimi yapan büyük şenimiz.
Mecburen hedefe biraz yakın durmak durumundaydım. Atış istikametinde değilim. Kenarda nispeten korunaklı durumdayım ama hedefi başka türlü alamazdım. Yani namlunun ucunda değildim, onu kesin söyleyeyim. Amanın! Şu bir, şu iki. Şurayı göster biraderim. Ulan bıçağı satan adam demişti hakikaten bıçak güzel diye var ya.
Şimdi biraz bıçağımız yan durduğu için tam ortadan, evet, biraz öyle olmuş ama olmuş.
Büyük parça sağda, küçük parça solda olmuş. Bence olmuş.
Toplamda 1, 2, 3 ve 4.
2, 3, dördüncü atış.
atışta
Şuradan atış yerimizi gösterelim.
mesafemiz arkadaşlar.
Yani diğer kameradan göstereceğiz ama buradan da gösterelim. 25 metrede Nova Compact 6.35 ile JSB Exact Jumbo King Heavy ile birader vurdu. <laughs> Ha, gözlüksüz olmaz.
<laughs>
<laughs> Bir de 5.5'la mum söndürelim. Mesafe 25 metre.
Hazır mıyız?
Dur, önce hedefi bulayım. <laughs>
Biraz daha yaklaşıyorum bir saniye.
Tamam, bekliyorum ben.
Çok geliyorum.
Yeterli yeterli, çok yanaşma.
Orada şeyler arasında.
Hazır mı?
Bir saniye. Evet, hazırım.
Tamam, ben de hazırım.
Şu şekilde. Hazır mıyız?
Hı hı.
At.
Çekmedi. Geleyim mi?
Bir daha deniyoruz. Hazır mıyız?
Bir dakika. Evet.
At.
Çok seviyorum.
Mum söndü mü?